Merhaba arkadaşlar, LuBasTV'nin yepyeni bölümünde karşınızdayım. Bugün karşınızda eski adıyla FIFA, yeni adıyla FC24 olan oyunla karşınızdayım. Öyle bir söyledim ki sanki hiç bilmiyorum <laughs> oyunla karşınızdayım. Evet, bugün Ultimate Team oynayacağım. Öylesine oynayayım dedim. Bir FC24 videomuz da olsun. Sonra zamanla kariyerde yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Kariyer olur, güzel olur diye düşünüyorum. Evet, bu yıl FC24 FIFA adını geride bıraktı ve FC24 oldu. Bugün Ultimate Team oynayacağım ve Ultimate Team'de bildiğiniz gibi bu yıl kadınlar da var. Şöyle bir sıkıntı var. Kadınların olması zaten önceden de vardı yani. Normal takım olarak kadınlar var sonuçta. Şöyle bir sıkıntı var ki kadınların reytingi kadınlar arasına göre yapılan bir şey. Erkeklerinkisi erkekler arasında yapılan bir şey. Hani bunu değiştirseler bir sıkıntı yok bu yıl. Ama <laughs> Ronaldo ile bir tane, hatırlamıyorum oyuncunun ismini, bir kadın mesela fiziği daha yüksek Ronaldo'dan falan. Dur, kimdi? Ker mi? Ker. Onun şeyi daha yüksek fiziği <laughs> mesela. Hani kadın arasında olsa tamam. Yani kimse buna karşı çıkmaz. Veya ayrı kadınlar Ultimate Team yapısına kimse karşı çıkmaz ama erkeklerle karıştığınızda çok büyük tepki aldı bu yıl. Bakalım, yine de yani çok kişi alıyor. Ben de aldım sonuçta. Ama biraz sıkıntılı gidiyor gibi bu yıl. Göreceğiz. Maça başlayalım o zaman. Kadrom bu. 2 haftalık bir kadro sayılır. Spider-Man oynadığımdan beri oynamadım bir süredir. 2 haftalık bir kadro. Hadi 3. 3 diyelim. De yine de 50 saat <laughs> oynamışım. Boş zamanlarımda böyle oynuyorum. Neyse, maça başlayalım.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Evet, maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe amblemimle beraber,
No rain in sight. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Fenerbahçe formamla beraber bu yıl şampiyonuz. Kesin eminim.
And we've got action from the Division Rivals League coming right up.
Evet, Lautaro Martinez başlatıyor topu. Lautaro Martinez başladı ve hemen ileri çıkmak istiyor.
Stuart, what are you expecting to see? Thanks, Derek, as always.
Foden'ı gördü.
This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
Foden koşarsa koşar ama Acerbi var orada.
Two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
<laughs> Foden ne yapıyor abicim? Ne yapıyorsan güzel <laughs> yapıyorsun.
What more could you ask for?
Aha, mesajlar. Benim
This is the lineup for the home team. Wojciech Szczesny stands between the posts.
Rabiot. Aferin Stones.
Francesco Acerbi plays alongside Chris Smalling in central defence.
Foden.
And up front, Paulo Dybala starts alongside.
Lautaro. Lautaro vurdu. Lautaro Martinez.
From so far!
<laughs> Mükemmel bir gol geldi. <laughs> Gol.
Sensational!
Konuşamıyorum bile.
Unstoppable!
Lautaro Martinez.
Grealish.
Jack Grealish. Jack Grealish.
Players waiting in the centre.
Ah. Jack Grealish çok kötü bir top pası. Top pası. Benim Türkçem gitti.
Dybala.
<laughs> Onu da bir süredir fark ediyorum.
Useful looking position, you've got to say. But timely defending when it mattered.
Foden. Foden çekti.
Dimitar Berbatov. Bernardo Silva.
Silva.
Berbatov.
Foden. Foden plase. Foden mükemmel bir gol. 2-0.
Rabiot.
Kadro iyi gibi yani. Bakalım benim kadroda düzelecek gibi. Yani tabii 3 haftaya göre iyi kadro evet de. Ama yani biraz eksikleri var.
And they could eat into the
Evet, bir gol yiyor muyuz? Ederson. Ederson. Niye tutamadın? Çok yavaş bir şuttu. Bernardo. Bernardo soluna çekse güzel gidecekti ama çekemedi. <laughs> Çektirmediler soluna. Şut muydu o? Pasmış. Pasmış.
Nicely blocked.
Jack Grealish. Hop Jack Grealish. Takım arkadaşlarını bekliyor. Güzel bir post.
Who can he
Ferdi. <laughs> Ferdi Kadıoğlu.
Grealish.
Jack Grealish. Jack Grealish 3-0. <laughs> Güzel bir gol geldi Jack Grealish'ten. Berbatov topu almaya çalıştı. Rabiot. Rabiot'tan Trippier aldı. Ben spiker olmaya karar verdim. Yoksa sıkıcı <laughs> olur.
Bernardo Silva.
Ah.
Just enough defensively.
Sol ayak Bernardo Silva hep unutuyorum. Foden. Foden bir plase.
Save, but still a chance.
Bizden var mı birisi? Ferdi.
Breathing example of positional sense. Berbatov.
Hakan. Hakan Çalhanoğlu. <laughs> 4-0. Hakan. Hakan'dan mükemmel bir şut. Keşke milli takımda da böyle oynasa diyoruz. Jack Grealish geriye döndü. Jack Grealish. Ferdi. Sağa git. Çekmeye çalıştı atağı ama başarısız bir hareket. Dybala onu çekerse gol olabilir. Ferdi. Güzel, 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 güzel. Bernardo. Ne yapıyorsun Bernardo? Ederson. Ederson. Hala nasıl okunuyor bilmiyorum. Ederson. Değildi herhalde.
Just far too close to the
Hemen hızlı çıkmak istiyorlar. Lautaro Martinez. Takım arkadaşlarını bekledi. Kendi başına top sürüyor. Yakalayamazlar Lautaro'yu. Lautaro çeker. Lautaro'dan bir plase. Trippier uzaklardan. Kaleyi boş gibi gördü ama kaleci o zaman ne kadar burasıya kadar Trippier yerini aldı. Rabiot'tan Dybala'ya güzel bir pas. Evet.
Never really close to the goal, and it will be a goal kick.
Çok kötü bir şut. İleri dikilim diyorlar çünkü zaten 4-0 kaybedecek bir şeyimiz yok.
Pasta adam bana çalım attı. Güzel. Güzel çocuklar. Foden. Foden geçemedi. Alamadılar. Rabiot topla koşuyor ama Darmian öngördü bunu Foden. Foden boşluğa çalım atmaya çalıştı. <laughs> Foden ne yapıyorsun? Darmian yine yerinde. Foden yine kaybetti topu. Güzel, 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 güzel. <laughs>
Over it comes. Not a complicated save for Ederson to make.
<laughs> Ederson hemen hızlı çıkabilecekler mi? Lautaro gördü. Lautaro çeker. Çekemedi. Bende de var bir zannediyorum.
Parejo. Determined defending.
Yok, kadro kurma görevinde harcadım galiba. Lautaro. Lautaro. Oo, Lautaro güzel bir omuz.
Really good build-up, but no end product. Martinez.
Ah, Hakan. Güzel gördü.
Foden.
Foden çekti.
They need to get tighter.
Foden. Foden'dan bir plase.
Well, not quite accurate enough, but it was a close thing.
Çok yorulduğu için kötü bir şut <laughs> geldi Foden'dan.
Parejo. It's with Mikel Merino.
Parejo.
And he takes it away. Well, on the cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're enjoying this away day, Stuart.
Jack Grealish ne yapıyor? Topu niye arkanda bıraktı?
What have you made of what you've seen?
Hemen sağa gör.
First half performance this has been so far.
Göremedi.
They look like scoring every time they go.
Maalesef göremedi.
Oh, it's developing nicely for them here. And denied by the post.
Ah!
And thwarting his opponent in the nick of time.
Trippier. Adam şu an sinir krizi geçiriyor <laughs> karşındaki. Çıkacak galiba. <laughs> Evet. O şuttan sonra evet. Mantıklı bir karar. Evet, 4-0 44. dakikada bitti. Güzel bir maçtı. Jenerik goller attık. İyi. O zaman ikinci maça geçelim hemen. Hiç vakit kaybetmeden.
It's a glorious night for football.
Evet, maç başlıyor.
Perfect playing conditions.
Hedefimiz bu maçı da almak.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Bakalım karşımızda kimler var?
And what we have coming up for you is FUT Rivals action.
Ama asla oyunculara göre hafife almıyoruz rakiplerimizi.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
<laughs> Öyle hatalar yaptık. Lautaro başlattı topu.
Well, I'm looking forward to this, Derek. They play some really entertaining football in recent weeks.
Lautaro koşusunu yapıyor. Foden nereye kaçıyor?
They'll certainly fancy their chances coming into this one today.
<laughs> Cidden yani ciddi bir soru bu. Lautaro'dan bir şut.
Well, that was a very respectable effort from such a long way out.
Kötü bir şut. Denemek istedi Lautaro.
It cleanly, and it's a very good strike.
Virgil van Dijk.
Just not on target.
Jack Grealish onu alsaydı güzel olabilirdi.
And here's how Big Trouble will line up. Ederson gets the nod in goal.
Darmian yine yerinde.
Matteo Darmian starts alongside Stones in the middle of the defence.
Foden koştu.
Phil Foden plays with Jack Grealish in the wide positions, leading the line, Lautaro Martinez.
Foden daha çekemedim lan. <laughs> Çok kötü şut. Foden'dan kötü bir şut. 4. dakika daha 0-0. Bir şans oldu.
And introducing the visitors' lineup today.
Onu da dağlara taşlara attı Foden.
Nick Pope gets the nod between the posts. Trent Alexander-Arnold plays with Andrew Robertson in the wide defensive areas.
Biz alır mıyız o topu? Alamadık. Barella'dan aldı topu.
Domenico Berardi plays with Filip Kostic on the flanks.
Lautaro.
And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Van Dijk'ı geçemedi. Defansta Darmian. Yine yerinde bir müdahale.
Well, we love to watch Bernardo Silva whenever we get the chance. What kind of performance might we see from him in this one, Stuart?
Well, the best players are the ones that can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas.
Stones. Hakan.
He wriggles out situations to find that finishing pass, and he's such a good player when he gets the ball out of his feet and stops away.
Hakan bir önceki maçta çok iyiydi. Foden'ı gördü Lautaro Martinez. Foden aldı topu. Foden koşusunu yapıyor. Foden koşuyor.
He could be the outstanding player.
<laughs> Foden koşuyor.
And a shot.
Foden. Şık hareketler.
Magnificent defending.
Foden. Bokunu çıkarttı Foden.
Oh, sloppy passing.
Berbatov vuramadan arkadan bir müdahale.
Osimhen.
Darmian çok ileride. Sterling koşuyor.
They look as though they want to make this move count, but timely defending when it mattered.
Ama Stones yerinde bir müdahale. Foden.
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 Cutting in. What can he do from this position?
Foden. Plase ama çok yakın kaleciye.
Straightforward piece of goalkeeping.
Kötü bir şut.
Frattesi. Osimhen.
Darmian izliyor.
And now Sterling. Can they forge ahead?
<laughs> Yiyor muyuz?
They do!
Evet, yedik.
And you've got to say they're good value for the lead. The ball moving again.
Darmian'ı övdük övdük.
What sort of response will we see from them now? Making a bit of headway.
Foden. Foden.
Well, you have to put that one down.
Dağlara taşlara.
Chance to draw level.
<laughs> Foden.
Well, it certainly wasn't an easy chance, but one they needed to take.
Foden. Ne yapıyorsun Foden?
Trent Alexander-Arnold.
Favori oyuncum. Niye böyle yapıyorsun Foden? Foden.
A chance maybe from the wide position. And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Offside. Verdi çok güzel bir şekilde offside'e düşürdü rakibini. Darmian atak yönünü değiştiriyor hemen.
Using space on the opposite flank now.
Trippier. Trippier çok kötü ama zaten.
They'll get ready for the throw-in.
Karşı takım daha kötü. <laughs> Foden aldı topu.
Oh, big trouble being afforded too much room here.
Foden koşar. Foden koşusunu yapıyor. Foden.
This could square the game. Oh, but no!
Foden.
Heroism flashed in front of his eyes.
Foden. Açı denedi ama olmadı.
Couldn't take the chance.
Well, I think that's a poor miss. They really should be level now.
Foden'dan güzel deneyişler.
Will they come to regret that?
Van Dijk hata çıkıyor.
Sterling has it.
Sterling.
The cross is on.
Orta gelir ve Van Dijk kafa golü atar gibi bir pozisyon olacak gibi ama Ederson'da top.
Well, it wasn't a taxing save.
Hemen sağ kanadı gördü. Foden'ı gördü. Foden hızlı koşar mı?
High pressing at its best.
Foden Lautaro Martinez gördü. Lautaro Trippier'i gördü. Trippier koşuyor. İçeride arkadaşlarını arıyor. Trippier çok açtı topu.
Well, that's really untidy.
Ama yine Trippier'de kaldı.
Gives it a go.
Foden.
And he's kept it out.
Foden.
Fully stretched.
Yok.
Somehow reaching it.
Bir orta kafa gol istiyorlar.
Corner kick played in.
Verimli olsun istiyorlar. Jack Grealish havaya kafa attı. Jack Grealish ne yaptı?
Problem solved for now. Oh, a spot stop.
Lautaro Martinez.
Well, the crowd are doing their bit.
Baskılar devam ediyor.
Can they find the equaliser here?
Poor execution with regard to the corner.
Jack Grealish. Topu al Jack Grealish. Jack Grealish aldı.
Under real pressure defensively, will they pay the price? And that goalkeeping you're going to see again and again and again.
Hakan. Yine bir korner. <laughs> Yine bir korner. Birazdan teknik direktör kafayı yiyecek herhalde.
The corner played into the box.
Jack Grealish. Jack Grealish!
The tip is over. Danger averted for now, but it'll be another corner.
Jack Grealish. <laughs> Korner korner. Üzerine korner. Yine bir korner.
And ably dealt with.
Artık bitsin istiyorlar. Bir gol bekliyorlar. Ferdi güzel aldı topu.
Excellent defending.
Ama kaybetti Darmian.
Well, that is how to play advantage.
Boş, topsuz alanda faul yaptık. <laughs> Güzel. Kostic koşamaz ki. Trippier engelledi topu ama bir fayda olmadı.
Osimhen. And teammates to play it to.
Osimhen de iyi oyuncu.
Real chance. But I'll tell you what, that didn't miss by much.
O açıdan atsaydı ben buradan <laughs> ben de kendimi atardım. Jack Grealish kafa topunu alamayız tabii ki de.
Wasteful for big trouble.
Arnold'a karşı.
Sterling.
Koşu yapıyorlar.
Oh, good-looking run.
Sterling aldı topu. Sterling gidiyor.
Trying to open up the defence.
Osimhen.
And a goal! That's his brace! They just can't keep him quiet.
Stones'tan kendi kalesine bir gol. Belki de kalecimiz tutacaktı ama nereye gidiyorsun? Nereye? Sevineceksin lan. Ha, nereye gidiyorsun?
Ball is moving again.
<laughs>
2-0 is how it stands.
Lautaro arkadaşlarını arıyor.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Kimse yok. Orada yalnızdım. <laughs> Cidden niye kimse gelmedi? Herkes geriye gitmiş.
Plenty of room in the wide area.
Atağa çıkıyoruz, manyak mısınız?
Can he finish this? Timely intervention.
Güzel. Darmian yine yerinde.
Çalhanoğlu.
Bernardo'dan şık hareketler. Lautaro koşsa.
Osimhen. Can he finish?
Darmian.
Oh, really commanding goalkeeping.
Ederson'dan güzel bir kurtarış. Daha bunun ikinci yarısı var.
Delivering it. Well, capable of a better
Hoca offside yok mu? Foden uzaklaştırdı. Lautaro'yu gördü. Lautaro'dan Berbatov'a. Berbatov en solu görmek istedi ama göremedi. Top bizde kalır mı? Kalmadı. Ortaça belliydi. Ferdi. Ferdi yine yerinde. Ferdi değilmiş. Bernardo. Bernardo Silva. Bernardo çizgide ilerliyor. Bernardo çekti. Bernardo arkadaşlarını arıyor. Jack Grealish.
The first half here comes to an end.
Umarım offside'dır, o yüzden <laughs> bitirmişsindir. Ayıp. Evet, ikinci yarıya gümbür gümbür başlıyoruz.
So back underway here into the second half.
Berbatov'da kaldı top. Foden. Foden aldı, ilerlemeye çalıştı. Robertson'a takıldı. Kostic koşamaz ki.
Kostic.
Kostic nasıl koşacak?
Sterling.
Ay ay ay.
Can't miss, surely. Oh, good work by the keeper.
Aferin. Foden solu gördü.
Grealish.
Foden'ın gözleri.
Beautifully weighted ball.
Lautaro koşusunu yaptı. Lautaro aldı. Lautaro çekemedi.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Çekemedi Lautaro. Lautaro çok üzgün.
Well, doesn't have to do it on his own.
Darmian yine yerinde hareket. Ferdi ayağını koydu.
Getting forward. And a useful cross.
Ferdi.
Well, there was impending danger, but good defending.
Berbatov. Jack Grealish.
Kadioglu. Martinez.
Lautaro'yu gördü. Lautaro koşusunu yapıyor. Lautaro aldı. Lautaro vuramadı.
Superbly read and executed.
Lautaro Martinez. Bu atakların artık bir sonu olmalı. Bu atakları gol pozisyonuna çevirmeliyiz.
Now counter-attacking possibilities.
Darmian yerinde.
An example of a counter-attack that went nowhere.
Berbatov. Bernardo Silva. Lautaro Martinez.
And cleared away.
Lautaro Martinez. Niye Trippier koşmuyor da Stones'u yerinden alıyoruz biz?
Stones.
Stones yerinde dursun.
It's with Çalhanoğlu.
Hakan.
Berbatov. Foden. Read that pass all the way, cutting it out.
Oo, faul.
Nice weight on the pass.
Ferdi. Oo, vücut çalımı <laughs> geldi Grealish'ten. Jack Grealish. Ah, Jack Grealish.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Darmian yine yerinde. <laughs> Ferdi. Ama faul var hocam. Tuttular benim adamımı. Onu ne yapacağız?
Danger here as he runs at them. Surely! Well, Fantastic reflex action. Who can he pick out?
Hakan koşuyor.
Well, threat averted.
Hakan'dan bir pas. Bernardo Silva'dan Ferdi'ye.
Kadioglu. Now with Silva.
Ferdi aradan gördü. Lautaro koşabilir mi?
The challenge halts them in their tracks.
Lautaro aradan geçemedi. Üzgünüz. 64.
Sterling.
dakika hala 2-0 maç. Trippier.
Really good interception.
Hakan topu geçiremedi Hakan.
And it might appeal to Raheem Sterling, you know. Well, hit with ferocity when accuracy was required.
Hemen hızlı olmalıyız. Enleriye Ederson attı topu. Lautaro onu indirirse güzel olacak. Lautaro indirdi. Jack Grealish alabilecek mi? Jack Grealish alamadı.
Domenico Berardi.
Beni yok ettiler.
Osimhen.
<laughs> Yok bir şey. Ne faul ya?
And still looking to get the shot off.
Aa.
Corner awarded.
70. dakika. Son 20 dakika <laughs> kaldı. 2-0.
And short it is. And there's the feed into the box. Well, that's a sad end to the attack.
Berbatov.
Grealish.
Ferdi.
Martinez. And he's in. A goal!
Bernardo Silva. Güzel bir gol. Bernardo Silva.
Plenty of life in this match.
Dönüyor muyuz? 73. dakika. <laughs>
Underway again here, and a very different equation. Big trouble are right back in this one.
Hadi çocuklar. Güveniyoruz size.
Barella. Sterling has it. He read the situation defensively and did his job.
Stones. Hakan.
Now we're inside the final 15 minutes.
Güzel. Ah. Ferdi. Ferdi'den güzel hareket.
Martinez.
Lautaro.
And the ball is loose.
Lautaro Martinez.
And a time for cool heads.
Well, what a good piece of goalkeeping that was.
Foden alamadı.
But the equaliser can't be long in coming, surely.
Alsa çok güzel olacaktı. Stones kesti topu.
Play with plenty of zest and energy on the front foot once more.
Darmian kesti.
Late in the game here, and they know what they've got to do. Oh, he couldn't outwit the keeper. Well, the corner it is, and they know they've got to be opportunistic at this stage of the game.
Güzel önüne aldı ama. <laughs> Bu korner gol olsun çocuklar. Jack Grealish görün çocuklar.
Good defending, clattered out of there.
Jack Grealish vur. Jack Grealish vuramadı. Jack Grealish olmadı. Evet.
10 minutes remaining here.
Defansta biri. Sterling bizi geçerse sıçtık.
And the counter-attack is on, options available.
Arkaya koş. Ferdi ne yapacak? Ferdi ne yapmasına karar vermeli.
This could be it. Oh, body in the way, crucially.
Güzel güzel güzel. Şans tanımadık. Şans tanımadık. Hızlı çıkabilirler mi? Çıkamadı Foden hızlı.
Osimhen, real chance. Off the post and back in play.
Well, for a second, I thought that was going to seal it.
Bernardo.
Still enough time for an equaliser here, though.
Griezmann götüremedi topu. 84.
And the emphasis is on creativity.
dakika. 84. dakika.
Will he find the net?
Bunu attırmamalıyız. Bunu attırmamalıyız.
Keeping it out.
Çok güzel çocuklar. Hemen hızlı çıkalım. Foden.
Went in strongly, decisively.
<laughs> Heyecandan
He's got to score!
kamerayı deviriyorduk.
It's still alive.
Ne yapıyorsun?
Well, they survived the attack.
Well, I think the fans are doing everything they can to get their team back into this.
Hızlı bir çıkış gerçekleştirebilir miyiz? Oo.
But can they find that moment of inspiration and get an equaliser?
İyi bir müdahale. Darmian aldı topu.
Martinez. On to Grealish.
Sakiniz.
Looking for a teammate.
Sakiniz. Ferdi.
A huge chunk of added time. 1 minute.
Hakan defansta.
Good read in the wide area.
<laughs> 91. dakika.
And there goes the final whistle.
Certainly not their best performance, was it? Just a little bit off the pace for me, and obviously a disappointing result.
Ne demişler?
But the key thing is they bounced back now and they
Kazanmak da <laughs> kaybetmek de var. İlk maç güzeldi. 44 dakikada bitirdik ama bu maçta da biraz pozisyonlarımız oldu ama bitiremedik. Umarım kariyer de yapmayı düşünüyorum. Kendi karakterimi oluşturup bir kariyer yapacağım. Güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuradan da aynı anda durdurabilirsem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.